Bu videomuzun asli konusu ekmek aslanın bağırsaklarında oluyor. Plaketten aldığımız paraya bakar mısınız? Bu ne rezillik ya. Bu ne kepazelik plaket. Ne veriyorsun ki ne alacaksın diyebilirsiniz Sqadii. Dostlarımız, videomuz şöyle küçücük, cüzi, nadir, azıcık parayla başlıyor. Normal şartlarda bir sözümüz vardı. 9000 abone olduğunda buradaki green kristalleri ve gold checks'leri kıracağımızı söylemiştik. Benim için servet değerinde olan bu itemleri 9000 aboneyi beklemeden kırma yoluna gitmişimdir dostlar. Ama sizlerden bir ricamız var. Abone olmayan dostlarımız, takip edip videoları izleyip abone ol butonuna hiç bakmayan dostlarımız, lütfen Sqadii'ye abone olunuz. Şu anda belki de çok zengin bir insanı izliyorsunuz. Hep beraber izleyelim bu sahneyi. Öncelikle gold chest'lerden başlayalım. Bunları plaket ne satardı pazarda? Tabaris'ten başladık. Unique Rune'dan devam ediyoruz. Bak bu güzel. Bu güzel. Bu para kazandırabilecek bir şey. Epic Upgrade Scroll. İlk defa da gold chest kırıyorum. Her zaman ilkleri burada yaşıyoruz. Adımızın altta yazacağı bir item bekliyoruz. Bak. Dark Mamba. Büyük ihtimalle para ediyordur. Net bir şekilde diyorum. Büyük ihtimalle para ediyordur. Şu ana kadar güzel gidiyoruz. Rogue Imperial. Earthshaker. Güzelmiş lan Gold Chest. Vallahi Gold Chest'i sevdim. En tatlısı şu Dark Mamba oldu. Henüz bir PM falan gelmedi. Para eder. Yani Gold Chest'ten daha fazla edeceğinden eminim. Şimdi asıl muhabbete geldik. Green kristaller. Batırıyor musun, çıkarıyor musun? Delikanlı. Golden Snake olmaz. Fast After olmaz. Elimizi ayağımızı titretme. Bizi zengin et. Bu ne lan? Bu nasıl bir item ya? Tipi bile bozuk. Artı 9 olsa kimse almaz bunu. Daha 9 tane var ama. Umudumuzu kaybetmiyor. Kırmaya devam ediyoruz. Gönder gelsin. Bu ne abi ya? Hadi. Hadi koçum. Bak bu 500k. Onu 500k'dan okuturum ben. Dark Mamba'ya hala PM gelmedi ama. Acaba para mı etmiyor lan? Niye kimse istemedi bunu?
Hadi yapıştır şu Raptor'a takı bakayım. Unique bir takı hadi. Bekliyoruz. Sabırlıyız. Yerde aslan yeter. Sonuncusu geliyor. Gönder gelsin. Hot Red Blade. Fena değil. Bak fena değil. Belki de bir tık üstünü biz kazandığımızı düşünüyorum. Sadece şu Dark Mamba'nın fiyatını öğrendikten sonra karar vereceğiz. Ama genel olarak güzel. Tamam ya, böyle ezik büzük şeyler kıracağım artık. Gerçi ben büyük kırdığımda da büyük kazanmıştım ya. Aklımda gene deli sorular. Plaket. Bak sana hiç satmadığım bir item getirdi Sqadii. Onun adı Dark Mamba. 70-80 M. Belki de 1 GB. Öyle bir para getirecek. Bu işin sonundan zararla çıktığımıza ben inanmıyorum. Para edebilecek itemleri plakete aktaralım. Bıraksın soğanı muğanı öyle. Soğan muğan satarak daha çar dizilmiyor. Şöyle genel baktığımda başka da verecek bir şey yok. Tamam. Bunlar yeterli onun için. Kuru bakayım pazarını lan. Alem pazarcı görsün. Çılgın plaket. Orta Doğu'nun ve Balkanların ikinci pazarcısı bu plaket. Günlük ritüelimiz oldu artık bu Archdemon Farmı ya da Dead Lord Farmı. TC'ler basıldı. Bir saat şansımızı deniyoruz. Amacımızı, gayemizi artık söylemeye gerek yok. 2 gündür boş geçiyor. Birer saatimi yedi bitirdi. Hiçbir şey atmadı. Bugün bir Rogue'ye ayaklık ya da kolluk harika olur bizler için. Yarım saati geride bıraktık. Archdemon'da hala Radiant yok. Şöyle 3 parça. Arch Sword, Hot Red Blade, Rogue Elite, artık bunları da drop'tan saymaya başladım. Çok fazla para olmasa da satılıyor. 2 Epic, bir Unique. Haricinde bir Radiant drop'umuz yok. Üçüncü günümü de karavana geçirmek istemiyorum. Öyle ya da böyle bir mesai veriyorum buraya. Bir de burada bu kadar zor çıkıyorsa Galya ve Mantis'te bu insanlar bunları nasıl çıkartabiliyor? Yani orası çok kalabalıktır bir de. Saniye başı slot baskını nasıl uğraşıyorlar yani mükemmel bir dirayet gerektirir bunu yapabilmek. Bize çıkmıyor ya da Arvat'ta mı dropları biraz daha kısık. Üçüncü günüm birer saatten 3 günüm boşa gitme ihtimali var. İstemiyoruz öyle bir şey yaşansın. Ya Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim. Komutan Logar. O kaç kişi geliyorsunuz la? Lan siz var ya siz. Komutan ben seni bir... <laughs> Oğlum adam XP öldü lan Met. Sen slot mu basıyorsun? Sen slot mu basıyorsun sen? Ben zaten drop alamamışım. Akdemon sal bizi. Ulan biriniz XP'ye öldünüz. Biriniz bana öldünüz. Güya slot bastınız ha. Komiksiniz. Vallahi komiksiniz. Gel buraya seni keseceğim. Bütün hırsımı senden alayım. Nokta vuruşumuz bu Akdemon'a gelsin dostlar. Ya o bizi öldürecek ya biz onu öldüreceğiz. Ölelek girelim istedim. 159 M XP'mizi verdik. SC'lerimiz bitti. Üçüncü günün ardında gene ellerimiz bomboş dönüyoruz. Sadece bir tane Hot Red Blade. Art Sword falan bunlar boş.
3'te 0. 3 günümüzden birer saat aldı götürdü bu büyük yaratık farmı. Elde var 0. Kötü başlayan gün kötü gidiyor dostlar. Çok çekişmeli geçen kristal etkinliklerinde buff istemek çok saçma. Yani buff AC adam yırtıyor kardeşim. Saniye başına düşen DB sayısı 21. 5 tane Priest'e karşı oynuyorsun. Artı AC alarak mümkün değil, olmaz o iş. Ancient Stone mu? Bu benim işime yarayan bir şey değil mi ya? Boss buldum lan. Vallahi boss buldum. Gelsin paralar. Boş yer parayı güzel XP kasarız. 15 dakikada inşallah toplarız. Ancient Stone. Taş toplamaya başladıktan bu yana ilk defa denk geliyor dostlar. Koheretimiz 24 level olmuş bakın. Kasalım biz burada. Gittiği kadar gitsin. Hayır hayır hayır, ölemem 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 gençlik, ölemem. Bireve yardım et. Bireve yardım et. Lan yardım et. Adamsın. Şunu da takalım. Oo, Bireve öldü ya. Oğlum taşı topluyordum ben, ne güzel ya. Kaç Sqadii kaç. Bir kür al kendine. Kaçmaya devam et. Lan Zorandek sana döneceğim ya. Gıcık. Bu neyin kafası Sqadii? Lan dönmeyin. Vurmayın. <laughs> Hayır be. Gitti güzelim taş bosu. Ne güzel topluyordum. Bak granit de geliyormuş. Taş bosundan poison çıkıyor. Safir çıkıyor. Bu neymiş? Marble, Rockstone ve granit. Güzel dropları var. Ben oraya nereden gittiydim onu hatırlamıyorum ama. Şöyle mi gittiydim, böyle mi gittiydim? Biraz doğaçlama olacak. Ya bana yar olmayanı ben size yar eder miyim? Efendiler. He? Ben size yar eder miyim onu? Gelin peşime. Abi gel peşime. Gel bakayım peşime. Ya siz kafayı yediniz herhalde. Ben toplatırım size o taşı. He? Siz kafayı yediniz herhalde. Siz çıldırdınız herhalde. Sqadisi onu toplatacak Sqadii. Ulan bırakır mıyım? Ulan yedirmeyeyim ben onu. Ben onu size yedirir miyim ulan? Yat aşağı. Yok. Ben toplayacağım. Abi biz toplayacağız bunu. Gelin. Gelin bekliyorum. Vurun dostlar hepiniz. Hepiniz vurun şu taşa. Adamın dibisiniz be. Predatör gene geliyorsun. Zorandek sen de geliyorsun. İnatçısın yani. Tamam kardeşim. Gel buyur. Hep beraber bekliyoruz. Buyurun efendim buyurun. Bir taş uğruna ne savaşlar vereceğiz burada. Buyurun. Burayı salmak yok abi. Bu taşı biz toplayacağız. İnadımız inat. Manyak kavga çıktı ama 3 kişi vurmaya başladık bu sefer.
Bir ırka yar olacak bu. O da Lunaskar ırkı olacak. Biz bunu kafaya koymuşuz. Bu bizim. Bizim hakkımız. Abi çok keyifli <laughs> oluyor ya. Müthiş, bayılıyorum şöyle kapışmalara. Onlar geliyor, biz geliyoruz filan. Bir taş da bir taş yani. Bildiğin taş. Olsun. Öyle ya var mı öyle iki kişi geleceksin de vuracaksın da öldüreceksin. Yer mi lan? Bu karakterin üstünde ilk defa granit gördüm. Granit demek böyle bir şeymiş. Kaç para lan bu granit? Aha. Boss da bitti. Temiz. Her gün daha iyi olmasını beklerken her gün daha da kötüye giden bir Inferno. Bu ne lan? Bu ne bu? 5 kişiyiz. 5'i de okçu, priest yok. Kişi başı bir tane taş alırsak şükredip kenarda oturacağız herhalde. Birisi de <laughs> buff istiyor. Partiye de bakmıyor herhalde. Çok zorluk çekmeye başladık ya. Her gün daha kötüye niye gidiyor? Ulan HP potum da bitmiş benim. Bu etkinlik değil, bu işkence. Bu etkinlik değil, bu zulüm. 5 tane okçu, priest yok. Yani 5400 küsür gear skorla. Ben anlamadım bu nasıl çalışıyor, neye göre çalışıyor bu sistem. Bütün itemlerimi çıkartıp çıplak gireceğim vallahi etkinliklere. Bu ne ya? Kaybettik son yaratığı keserken. Ya ne bileyim, bir gün nasıl başlıyorsa öyle gidiyor yani. Gear score'u çözemedim, Inferno'yu çözemedim. Kristal'de SC basmayanları güzel PK dönebilecek yerdeki insanları bir türlü anlamadım. Zor bir akşamdan geçiyoruz Sqadii. Klan Dungeon'dan da herhalde bu mantıkta, bu sistemde bir şey çıkmayacak. Bu solo dungeon'lardan Action Points veriyor muydu? Şu anda 1341 aksiyonumuz var. Yani son yaratığı kesince eğer aksiyon ekliyorsa arada bir solo dungeon'ları da yapmaya önem gösteririm. 140 madde vardı. Başını okuyorsun, sonunu unutuyorsun. O kadar madde güzeldi ama okuması bayağı zor. Bu arada Epic Upgrade'i kıtladık. Bu son yaratıktan eğer Action Points verirse yani bunlara da girmeye özen gösteririm arada bir fırsat buldukça. Çünkü arkana markana scroll falan bir şeyler, sistemi, cartçut bir şeyler alınabiliyor ya da alınabilecek herhalde. Olur. Olur abi. Solo dungeon'a girerek Action Points kasarım. Oradan arkana alırım derken gene parayı kazanırım. Alternatif para yöntemlerini arıyoruz Sqadii. Çok şanssız geçiyor çünkü günlerimiz. Bir yerden bir para geliri sağlamamız lazım. Eskiden güllük gülistanlıkmış. Eskiden ne para kazanıyormuşuz farkında değilmişiz. Bilemedik kıymetini. Depolayamadık paraları diyeceğim de. Güzel bir çar dedik ya. 1341'di, 1365 oldu. Ben son boss'u kesmeden bile burada Action Points mi kastım? Undead senin boyun mu uzamış lan görmeyeli? Kaç yıldır oynarım. Kaç defa girmişliğim var şu dungeon'a. Senden hiç item almadım. Bugün hiç öyle bir niyetim yok. Bir beklenti içinde değiliz çünkü artık seninle. Odaklandığım nokta burası. 1365. Bir şey gelecek mi?
1377 geliyor. Geliyor. Demek ki solo dungeon'lara arada bir de olsa girmek lazım. Çok canım sıkıldığı, boş kaldığı dönemlerde girerim. Belki öyle şansla takım akı bir şey atıyor mu hala? Hiç şeylerine de bakmadım. Droplarına. Merak ettim. Başlangıç seviyesi olana da girdik. Şimdi 1377 hızlıca kese kese gidelim. Oyun motorlarından anlamam. Oyun yapmaktan hiç anlamam ama yani dungeon'lara girince fark ettim. Ya Unreal 4 ile Unreal 5 arasında ne değişti ki? Yani bu kadar afaki bir oyun değişti. Ben hiç bildiğim alanlar değil ama bu solo dungeon'ları falan keserken sağa sola takılmalar, titremeler falan hiçbir şey yok ya. Bu ne varmış ki yani, bir telefon değiştirince bir üst modeline falan geçiyorsun ama hani bu kadar fark etmiyor. 1377 idi, 1393 oldu. Demek ki solo dungeon'ların her biri ufak tefek demiyor, bir şeyler veriyor. Oyun motorunu burada test etmiş olmam da güzel. Sevdim. Pıt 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 hemen böyle kağıt gibi kesip gidiyorsun. Çok eğlenceli de oluyor. İyi item de var ya. 5 dakikada bitti gitti. Solo dungeon'lara demek ilerleyen tarihlerde çok önem vereceğiz. Ben onu anladım. Kötü başladı ya. Bugün kötü başladı ya. Kötü gitmeye yemin etmiş. Hot Red Blade. Şimdi bugün etmiş olduğumuz zararı bir yerden çıkartmamız gerekiyor. O da nedir? İşte çöp var mı? Belki bir epic mepik unique bir şey atar bu poison. Bazen şaşıyor beşiyor. Daha önemlisi olan bakın şu yerde zucchini gördüm. Zucchini'ler de 3-5 demiyor, güzel para getiriyor. Bugünü daha değerli kılacak şeyler lazım bize. Şurada da bir tane var. Böyle akşamı saat 11'e kadar yani 30-35 dakika böyle gideceğiz. Sonra Santa etkinliğine Urederm Lipo'yla gideceğiz. Urederm'i de dediğimiz gibi 85 atmaya çalışıyoruz. İleride belki ona biraz item alır. Ondan da oynamaya devam edelim. Eskiden böyleydi işte. Çift slot dönerdik de. Şimdi slot baskını geldi. Ne güzel gösterecektim size bir tane bir şey. Bir begimiz doldu. Bir tane de Epic Upgrade Scroll çıktı. Şurada zucchini ve paperlarımız da var. İlki 1M. İkincisi 600K. Üçüncüsü 800K. 2M'den fazla para kazandık. Bir tane Epic Upgrade Scroll çıkarttık. Zucchini ve paperlarımız da yanımıza kar kaldı. Poison slotunda farm atmayı da çok seviyorum. 90M küsür param vardı da hiç mana potum kalmamıştı. Bir 5000 tane mana potu aldım. Onun yerini doldurmaya çalışıyorum. Tekrardan slota geldim. Farm odaklı oynuyoruz. Bir yarım saatimiz daha var.
10M falan her geldiğimizde 10M kazanacağız. Çünkü büyük yaratık farmlarından ben çok umutluydum. 3 gün karavana geçince hep cepten yedik. Çarda para kalmadı. Biz item değiştirmeyi planlıyoruz. Bu şartlarda mümkünatı var mı? Yok. Şurada bir 5-5 geldi gibi bakın. Hop. Bir kör edelim. Kuzul. Normal şartlarda uğraşırım hacı. Ama şu anda uğraşmayacağım. Farm odaklıyım. Ben zamanını 3'e bölen bir insanım. İki parça demeyelim. Satalım. Kuzul gene mi geldin sen Kuzul? Al hacı o zaman. Madem öyle. Yani ben yapmayacağım dedim, sen zorla yaptırdın. Gizli level kasanların başında gelen Uraderm Lipo Avov klanının başkanı 84 levelden izleyicileri selamlarken 20k battle point'imiz varmış. Bu saatte etkinliği bitmeden hedefimde bu çarı 85'e atmak var. Görev yapmak falan çok gözümde böyle büyüyordu. Az önce Poison Rock keserken kendimi bir anda etkinliğin tam ortasında bulmuşumdur. Yeni trendlerimizin arasında ne var? Priest olmayan partilere girmek var. Sanki oyuna yeni başlayan 75 level karakteriz. Priest yok demek ne demek ya? Ne demek Priest yok demek? İnşallah karşıda da Priest yoktur. 7 kişiyiz. Asas ve var. Adamlarda Priest var. Sen nasıl adaletsin? Nasıl adalet bu? Hem de 2 tane Priest var. 3 tane Priest var. Priest sayıları onları kurtaracak mıydı? Böyle oynarsanız hiçbir şey kurtarmaz dostum sizi. Ne Priest'iniz ayakta kalır da ne siz. Karşı tarafta 3-4 tane Priest var. Bizde Priest yok. Bir de kişi sayımız az. 12'ye 6 kazanıyoruz. Ama kazanabileceğimizin garantisi yok. Parça parça azalıyoruz. Sayımız gitgide düşüyor. 24'e 10 hala öndeyiz. <laughs> Ne saçma bir inferno oldu ya. 24'e 21. Bize bir tane Priest olsaydı fazlasını da istediğimiz yok. Adamlar kristali kese kese şimdi öne geçerler. 6 kişiyiz. Ne yapacağız karşıya ya? Böyle bir şey olabilir mi abi ya? Bak. Sonuna kadar mücadele etmeye devam ediyorum ama. Öyle bırakmak, yılmak yok. 34'e 25. Öyle olsun bakalım. Hadi yenmiş olun. 28 kill Priest olmadan güzel aldık bence. Benim sayabildiğim 4 tane Priest vardı karşıda.
Kırdığımız kutulardan ve green kristallerden elde etmiş olduğumuz bıçak falan vardı ya. Adını da unuttum şimdi, gelmez aklıma. Sizler hatırlarsınız. Bakın onları pazarda sattık. Plaketten güzel kayda değer bir parayı hanemize yazdırdık. Üstümüzdeki para 3 GB'ye çıktı. Bunlar da kozmetiklerimizin parası olacak dostlar. Gene kozmetikler bitiyor. Bugün son günleri. Onları yenileyeceğiz. Çok uzun zaman oldu Klan Dungeon'dan drop almayalı. Çok uzun zaman oldu klan kasasından para almayalı. Elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz da bu Klan Dungeon önceden attı attı attı, artık atmayı bıraktı herhalde. Bakın Jeremias Clamite, başka bir şey yok. Farm atmaktan çok mutlu olduğumu daha önceden söylemiş miydim? Söylemediysem de şu anda söylemiş olayım dostlar. Farm atmaya artık daha fazla önem göstermeye başladık. Çünkü mevcut Rangers Pendant artı 4'ümüz artık yok. Blue Dragon sete geçiyoruz. Şu anda yüzüğümüz ve küpemiz hala mevcutta var. Bunların yerine Blue Dragon bulduğumuz anda komple set halinde Blue Dragon'a geçeceğiz. Daha önceki videolarda ne dedik? Damage bağımlısı olduğumuzu söylemiştik. Gerçekten çok güzel damage'ler vuruyor. Hele komple Blue Dragon sete geçtiğimizde Physical 3 veriyor ya. Bu Physical 3'ümüz Physical 4'e çıkacak. Şu anda hiçbir şey basılı olmadan sadece adrenalinle 3957 AP ile oynuyorken hedefimizde 4300-4350 civarında bir AP var. Onu yakalayana kadar item eklemeye devam edeceğiz ve farm atmalarımız asla bitmeyecek. Bu videonun böyle sonuna geliyoruz. Sizlerden bir ricam var. Abone olmayan dostlarımız, abone olmayı ihmal etmeyiniz. Sıradaki videoyu bekleyiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Sqadii şimdilik kaçar.